Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün un helvası hazırlıyorum. Un helvası için malzemelerim 200 milimlik bardak ölçüsüyle yarısına kadar zeytinyağı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı. Şimdi ocağın üzerine alıyorum. Yavaş yavaş tereyağım erirken tereyağım altını yaktım ama kısık ateşte. 2,5 su bardağı yine 200 milimlik bardak ölçüsüyle suyum var. 1,5 su bardağı şekerim var. 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığına yakın da kurutulmuş portakal turunç kabuğu var. Aroma vermesi için. Yumuşak kurutulmuş ufak taneleri var. Onları da içine koydum. Bunu da ocağıma alıyorum. Biraz ısındığı zaman, şekerler eridiği zaman, kaynamaya başladığı zaman altını kapatmam yeterli olacak. Evet arkadaşlar, zeytinyağımı ve tereyağımı ocağın üzerine aldım. 2 su bardağı unu, bu arada arkadaşlar unlar yağla birleştiği zaman önce bir araya toplanıyor. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın böyle yumuşak bir kıvam alıyor. Yavaş yavaş altını da kısmaya başladım. Bakın nasıl yumuşak bir kıvamda. Kaşığı farkındaysanız hiç elimden bırakmıyorum.
Altı çok açık olmuş olsaydı eğer, yani daha çabuk olabilirdi. Bence yeterli arkadaşlar. Bu kadar kavrulması bence yeterli. Rengini gördünüz, hangi aşamalardan hangi aşamalara geldi. Şöyle yavaş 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 suyunu çekiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz toparlandığı zaman tamamdır. Evet arkadaşlar, helvamız hazırdır. Benim için bu kıvam kesinlikle çok mükemmel. Birazcık soğudukça da kendine gelecektir. Altını kapatıyorum. Sunum aşamasında tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, helvamız hazır. Şimdi ben üzerine Antep fıstığı koymak istiyorum. İçine dilerseniz fıstık koyabilirsiniz, dolmalık fıstık. Ama ben Antep fıstığı kullanacağım için gerek görmedim. Evet, gayet güzel oldu.
Bir kahveyi hak ettiğimi söyleyebilirim artık. Un helvası tarifimden önce de şehriye çorbası hazırladım bugün. Şehriye çorbasını da helvanın altına linkini koyacağım. Haftada bir gün çekim yapmaya çalışıyorum. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenerek destek olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.